Uh, with the best facilities here, so it's it's nice nice to train here.
Ee, tabii bir an önce lig, bir an önce çalışmanın başlamasını istiyordum. Gerçekten takımımı çok özlemiştim. O yüzden tekrardan burada olduğum için, tekrardan takıma katıldığım için çok mutluyum. Ee, üç buçuk haftaya yakın bir tatil geçirdim ve o tatilde yeterli olduğunu düşünüyorum. Şu anda hem başarıya hem futbol oynamaya açım. O yüzden bir an önce burada olmayı dört gözle bekliyordum zaten ve onun için de çok mutluyum.
And then I will, I will make a good season. I'm I'm quite sure about that.
Ee, bu sene bütün taraftarlarımız emin olsun ki herkes gerçek Wesley Sneijder'ı bu sene görecek. Çünkü geçtiğimiz sezon, sezon e, sezonun ortasında katıldım takıma. Belli bir dönem biliyorsunuz antrenman yapmadım, e, maç oynamadım. O yüzden e, bir adaptasyon süreci vardı ama artık bunların hepsi tamamlandı. Şu anda futbolcu için e, hazırlık kampı çok önemli. Başından itibaren katılıyorum. O yüzden bu sene ben çok ümitliyim. Taraftarlarımız aynı şekilde ümitli olsun ve e, gerçek Wesley Sneijder'ı seyredecekler. Galatasaray büyük bir kulüp, büyük bir camia, mutlaka nerede yarışsa yarışsın mutlaka şampiyon olmak için, kupayı kazanmak için yarışan bir takımımız var. Bunun da ilk başı tabii ki Süper Kupayla verilecek. Süper Kupa tek maç, ondan sonra bir e, kupa var. Bunu da biz tabii ki istiyoruz. E, iyi bir sezon başlangıcını bu şekilde bir açılışla yapmak, bu şekilde bir kupayla yapmak mutlaka bizim için de iyi olacaktır.
Yarın arabayla gidiyoruz. Hemen abi sen arabayı falan al. Malzemeyi falan.